Çok aziz ve muhterem seyirciler, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin beğendiği yemekler, beğendiği su, bu konulara değinerek başlayacağım bugün konuşmama. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin en sevdiği yemeklerinden birisi kabak yemeğiydi. Kabak yemeğini severdi Peygamberimiz. Ayrıca tirit, helva, bal, etten de ön kol etini ve sırt etini, omuz etini tercih ederlerdi. Kuru ekmekle sirkeyi de Peygamberimiz yemişler, sevmişlerdir. Yaş hurmayı da, kuru hurmayı da çok sevmişlerdir. Karpuz da yemiştir Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yediği yemeklerden işte haysa dediğimiz yemekler var. Hurmayla yağı karıştırarak yapılıyor. Ayrıca tavuk eti yemiştir Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Hurma, yağ, ondan sonra un karıştıraraktan ateş üzerinde pişirilmek suretiyle habiyus denilen yemekten de yaptırılmıştır. Peygamberimize yemiştir. Efendimiz kokusu iyi olmayan yemeği sevmezlerdi, yemezlerdi. Öyle bir sebzeyi de yemezlerdi. Mesela soğan, sarımsak yemezlerdi. Peygamberimiz sevmezdi onu. Yasak değildir, haram değildir ama soğan, sarımsak yiyenin, Efendimiz tabii bir devlet reisi, bir peygamber olarak, devlet reisi olarak her gün müracaat ediliyor kendisine. Etrafında insanlar hiç eksik olmuyor. Bu nedenle de sarımsak, soğan yememesi gayet normal ve yemememizi böyle yerlere gideceksek bize söylemiştir. Kim soğan, sarımsak yerse camimize yaklaşmasın buyurmuştur. Cami toplantı yeridir. Böyle toplantı yerlerine de pis kokan yemekler yiyerek, sebzeler, meyveler yiyerek gitmeyi doğru bulmamıştır Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Yoksa soğan sarımsağın haram olduğundan değil, başkalarına eziyet vermesi sebebiyle. Efendimiz de bundan kaçınırlar idi. Böyle kötü bir yemek, sevmediği bir yemek olursa bu ne biçim yemek demezlerdi. Yemeği kötülemezlerdi ama yemezlerdi. Yememeyi yemezlerdi ama bir konuşmazlardı. Ayrıca Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Tertemiz bir insan. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Ehl-i Beyt'i de tertemiz, Kur'an-ı Kerim'de açıkça ayetle beyan ediliyor. Tertemiz Ehl-i Beyt. Onun için insanların kazancının posası, kiri demek olan zekat almazlardı Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Hazreti Hüseyin bir keresinde toplanan zekat hurma yığınından bir tane almış çocukken. Almış, hemen koşmuş Peygamberimiz, kıh kıh, at onu, at onu. Biz Ehli Beyt'e, bize bunları yemek, sadaka yemek caiz değildir buyurmuşlar. Evet, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem dayanarak yemek yememişlerdir. Dayanarak yemek yememişlerdir. Ve yemek yerken önünden yemişlerdir. Sofrada yiyorlar. Peygamberimiz yere oturuyorlar. Tek tabaktan yeniyor. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem yaptığı bu. Yani bugün masada yemek yemek haramdır, günahtır demiyorum. Ama Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem topluca yemeği bize tavsiye ediyor. Bereketli olur diyor. Besmele çekin, herkes önünden yesin. Kendisi de toprağın üzerine oturmuş ve tek tabaktan yemişler. Ama tabii öteki de yasak değil. Topluca yemeği yeğlemişler, tavsiye etmişler. Kendisi de böyle yapmış. Böyle durumlarda insanın önünden yemesi lazım. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yerin üzerine oturur, öylece yer üzerinde yemek yer idi. Yemeği bitirince de sofradan kalkmadan evvel Elhamdülillahillezî yut'imu ve la yut'am menne aleyna ve hedâna ve külle belain hasen eblâna. Allahümme barik lena fîh ve at'imna hayran minh. Elhamdülillah at'amta ve eşba'te ve eskayta gibi keza at'amana minet ta'am ve sekana mineşşerab ve kesana minel ura ve bassarana minel ama ve hedana mined dalal şeklinde şükür duaları yapmıştır. Elhamdülillahillezî at'amana ve sakana ve arvana ve at'amana ve arvana. Yedirdin, doyurdun, içirdin, kandırdın ya Rabbi. Bunu her yemekten sonra söyleyen kimse cennete gider diyor. Peygamberimiz hadis-i şerifi var. <clears throat> Böyle dua ederler de kalkarlar ve şöyle buyururlardı. La ilahe illallah cennetin bedelidir. Çünkü cennete girmek için la ilahe illallah Muhammed Resulullah demek lazım. Bu kelimeyi söylemeyen cennete gitmiyor, gidemiyor. Cennetin bedeli la ilahe illallah Muhammed Resulullah'tır. Nimetin bedeli de mesela Allah bir nimet vermiş, yiyorsun helalından, yesen bile bir şükür etmen lazım. Elhamdülillah'tır. Yani yemeği yedikten, su içtikten sonra elhamdülillah derseniz ödemiş olursunuz. Bir daha sorguya çekilmezsiniz. Helaldan olmak kaydıyla. Evet, şükür borcumuz var Allah'a karşı. Elhamdülillah. Yemekten sonra en kısa, uzun uzun olanını bilemesen bile elhamdülillah demek Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bize tavsiyesi ve sünnetidir.
Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem suyun soğuğunu tercih ederlerdi. Kendisine Medine'nin tatlı sularından getirirlerdi ve de gecelemiş suyu tercih ederlerdi. Böyle deriden kırbalar yapılırdı. O kırbaların eski deriler olanlar gözenekleri açılmış olması hasebiyle herhalde geceleyince terler, o terleme sırasında da su soğuturdu ve Peygamberimiz gecelemişinden bana verin derdi. Soğuk suyu tercih ederdi. Ağaçtan taslar, kaplar içinde suyu içtiği Peygamberimizin çok olmuştur. Tabi tastan da içmişlerdir. Ayrıca cam şeyden de içmişlerdir ve bir tastan abdest almış, abdestten sonra kalan suyu da içmişlerdir Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Evet, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hurma şırasını, üzüm şırasını da içmişlerdir. Süt de severlerdi ve içerlerdi. Deve sütünü içmek Peygamberimizin, koyun sütünü içmek Peygamberimizin sünnetidir. Tabii bunları gene içerken 3 yudumda ve oturarak içmek, besmeleyle içmek şarttır. Bal şerbeti de Peygamberimiz içmiştir. Efendimizin en sevdiği içecek şey süttü. Ve şöyle söylerdi içtiği zaman: Allahümme barik lena fi ve zidna min. Allah'ım bu sütü bize mübarek kıl ve artır ya Rabbi. Başka bir şey içtiği zaman Allah'ım barik lena fi ve ebdelna bihi ma huve hayrun min. Allah'ım bunu bereketlendir ve bundan daha hayırlısını bize ver lütfet diye dua ederlerdi. Bazen sütün içerisine su katarlar, öyle içerlerdi. Arz ettiğim gibi 3 defa da içerlerdi. Besmele ile ve her keresinin sonunda elhamdülillah diyerekten içerlerdi. Evet, oturarak içerdi. Zemzemi ancak ayakta içerdi. Zemzemi bir de abdest suyundan kalanını. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem böyle bir şey içeceği zaman bazen yanındakilere içirir, sonra kendi içerdi. Bu da onun adetlerinden birisiydi. Evet, bu da adam birisiydi. Böyle bir şey ikram edildiği zaman Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sağından itibaren o ikramın devam etmesini isterlerdi. Daha evvel de arz etmiştim. Teyamenu, sağı tercih edin. Genel prensip Peygamberimizin. Bu ikramda da sağ, o verilen, ikram edilen adamın sağından mecliste ikram devam eder. Bir keresinde sol tarafında Ebu Bekir Efendimiz var. Sağında da bir çocuk var. Tabi Ebu Bekir Efendimiz bu ümmetin en hayırlısı, en güzeli, en büyüğü. Peygamberimizin usulü de sağdan devam etmesi. Ona ikramda bulunulmuş. Çocuğa demiş ki müsaade edersen demiş Ebu Bekir'e vereyim. Hak senin. Demiş ya hayır ya Resulallah. Ben bu şerefi vermem demiş <laughs> ve çocuk, akıllı çocuk Peygamberimizin artığını içmiş. Evet, usul böyle. Evet, usul böyle. Bir mecliste ikram edileceği zaman o meclisin en alimi, fazılı, kamili, ilim bakımından eşitseler en yaşlısından başlanır. O yaşlının sağından devam eder. İkram bu Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem sünnetindendir. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ailelerinin yanına girerken dişlerini misvaklar idi. Onların yanına girdikten sonra onlarla oturup konuşurlardı. Onların sözlerini uyumadan evvel onlarla konuşur ve onların da konuşmasını dinlerler idi. Ve uykudan evvel taze abdest alırlardı. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem gözlerine sürme de çekerdi. Sürme kullanırdı. Sağ yanı üzerine Allahümme inni eslemtu nefsi ileyke ve veccehtu veçi ileyke ve elce'tu zahri ileyke rağbeten ve rahbeten ileyke la melce ve la mence minke illa ileyke amentu bi kitabi enzelte ve nebiykellezi erselte. Allah'ım nefsimi, canımı sana teslim ettim. Sana yöneldim. Sana sığındım. Korkuyorum hem de senden umutluyum. Senden başka iltica edeceğim, münacat edeceğim kim var ya Rabbi? Kitabın Kur'an'a inandım. Peygamberin Muhammed'e de inandım. Gönderdiğim Nebiyine de inandım diye dua ederdi Peygamberimiz yatarken. Evet, kalkarken Bismillah diyerek sağ yanından kalkmak da sünnettir. Ayrıca La ilahe illallah vahdehu la şerike leh, lehül mülkü ve lehül hamdu ve huve ala kulli şeyin kadir. Gece kalktığınızda böyle bunları söylemek de Peygamberimizin tavsiyeleri arasındadır. Efendimiz her gece teheccüd namazına kalkarlardı. Abdest alırlar. Ondan sonra abdestten sonra namaz kılarlar ve Cenab-ı Hakk'a dua ederlerdi. Ve geceleri Ali İmran suresinin sonundan 10 ayet okurlardı. Bu adetleri idi. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem arz ettiğim gibi daha evvel konuşmalarımda gözleri uyuyan, kalbi uyumayan mübarek bir insandı. Hacamet, kan aldırmak da Peygamberimizin sünnetlerindendir. Baştan alınır, enseden alınır, belden alınır, böyle muhtelif yerlerden alınır. Tabii bunu bilen bir adam alması lazım ve kan vermek, karşında para almamak kaydıyla Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem sünnetidir ve öyle buyuruyor. Sizin tedavi olduğunuz şeylerin içerisinde mâ tedavün bi el hacame. En güzel tedavi olduğunuz şey hacamet, kan aldırmaktır diyor. Tabii bu doktor tavsiyesine göre sağlığı yerinde olan bir kimse kan verebilir ve karşılık para almadan kan vermek bir Müslümanın sağlığına yardımcı olmak büyük bir sevaptır. Ayrıca peygamberin sünnetidir.
Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem kına yakınırdığını söylemiştim. Kına ile tedavi ederlerdi. Mesela bir yarayı kına sürmek suretiyle, kına yakmak suretiyle tedavi ettiği olurdu. Kına koyardı yaranın üzerine. Evet, Perşembe ve pazartesi günleri yola çıkmayı, yolculuğa çıkmayı severlerdi. Yola çıkarken de işte Allahümme ente sahibi sefer halifetu alel ehl. Allah'ım sen yolculukta sahibimsin ve geride bıraktığım aileme halifesin. Allahümme inni e'udhu bike minel fitneti fis sefer. Yolculukta fitnelerden sana sığınırım. Vel keâbeti fil munkaleb. Böyle değişik kötü şeylerden sana sığınırım. Allahümme akbid lenen ard. Allah'ım yeryüzünü bize yakınlaştır, dür. Ve hevvin aleyne sefer. Yolculuğu bize kolaylaştır ya Rabbi diyerekten dua ederlerdi ve tabii bineğine bindiği zaman Sübhane üç tekbir, üç tehlil aldıktan sonra Sübhanellezî sahhara lena hâzâ ve mâ kunnâ lehu mukrinin ve innâ ilâ rabbinâ lemunkalibûn derdi. Bunu söyleyen adam o seferi sırasında vefat edecek olsa eceliyle, tabii her eceliyle de biz öyle konuşuyoruz. Mesela trafik kazasıyla vesaire ölecek olsa mağfur olarak, günahlarından kurtulmuş olarak ölür diye söylerlerdi. Evet, uğurlayanlar da böyle yolculuk çıkarken vedalaşmak sünnet. Uğurlayanlar da Allah kazasız belasız gidip gelmek nasip etsin, hayra karşı geldi, ona dua etmek, Efendimiz öyle söylüyor. Müslümanların görevlerindendir. O da veda edecek. Allah'a ısmarladık sizi, Allah'a emanet ettim. Dininizi, her şeyinizi Allah'a emanet ettim diyecek. Evet. Şimdi yolculuk sırasında, konaklama sırasında, otelde veya arazide konakladıklarında Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem E'udhu bike kelimatillahi tammati min şerri ma halak. Evet. Yarattığın her şeyin şerrinden senin tam kitaplarına sığınıyorum derdi Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Bu aynı zamanda Hasan ve Hüseyin'i sığındırma duasıydı. Tabi onları sığındırırken uavvizuhuma bi kelimatillahi tammati min şerri ma halak. Evet, sahabe Ebu Davud, Tirmizi, diğer hadis sahip Müslim kitaplarında var bu hadis kitaplarında. Böyle arazide olsun, otelde olsun bu eûzü bi kelimatillahi tammati min şerri ma halak veya eûzü billahi min şerrike ve şerri min şerri min külli şerrin, her şerden sana sığınırım ya Rabbi. Min şerri külli esedin ve esvedin ve hayyetin ve akrabin min şerri külli şerri sakinil beled ve min şerri validin ve ma veled. Yani siyahtan, yılandan, akrepten, burada oturan her şeyin şerrinden, her doğuranın doğurduğunun şerrinden sana sığınırım ya Rabbi. Genel dualarda vardır. Böyle Allah'a sığınırlardı ve sahabi diyor ki bunları söyleyen adamı eğer yılan akrep sokarsa gelsin benden davacı olsun diyor. O kadar da garantili söylüyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem nafile namazları bineğinin üzerinde kılarlardı. Farz namazları kılmazlardı. Ancak burada şunu açıklamamız lazım. Otobüste, trende, uçakta namaz kılınabilir. Farz da kılınabilir, nafile kılınabilir. Fakat araba sizin özelse arabada farz namaz kılınmaz. Çünkü irade sizin elinizdendir. Kenara çekersiniz, farzı kılarsınız. Farzın mutlaka o zaman kıyamlı, kıraatlı, ayakta kılınması lazım. Ama otobüs sizin iradenizde değil, tren sizin iradenizde değil. Onları trende oturarak oturduğunuz yerden kılabilirsiniz. Onu arz etmek istiyorum. Seferden döndüğünde de âibûne taibûne li rabbina hamidûn. Evet, Allah'a tevbe ederekten, Allah'a yönelerekten, Allah'ımıza, Rabbimize şükrederekten dönüyoruz diye dua ederlerdi. Buhari Müslim hadisidir. Ve Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem seferden dönüşünde ailelerine haber verirdi. Geceleyin ansızın gelmeyi doğru bulmazdı. Sahabeye de müsaade etmezlerdi. Kuşluk vaktinde veya gündüz girerlerdi ve haberli girerlerdi. Haberli olduktan sonra gecede gelinebilir. Ailesine önceden şu saatte şu gün geleceğim şeklinde inşallah denirse o şekilde gecede gelinebilir. Ama habersiz bilhassa gece gelmeyi doğru bulmazdı Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem dışarıdan geldiğinde doğruca mescide gider. Mescitte iki rekat namaz kılar. Ondan sonra sahabeyle hoş buldun, hoş geldin bunlar yapılır. Ondan sonra Hazreti Fatıma'ya uğrar. Fatıma anamızı alnından öper. Hasretini giderir. Sonra hangi ailesinin odasına gidecekse oraya giderlerdi. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin günlük yaşamında ki böyle bir düzenli hayat sürdüğünü biliyoruz. Yani arz etmek istediğimiz şudur. Uyku saati belliydi Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin. İbadet saati belliydi. Ailelerine ayırdığı saat belliydi. Ashabına, ammeye, amme hizmetine ayırdığı saat belliydi. Misafir kabul saatleri belliydi. Yani Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir program dahilinde günlük yaşamını sürdürürdü. Programlı yaşamak Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetidir.
Programlı, disiplinli olunca birçok insanı bir insanın başarması hiç işten bile değildir. Ama maalesef bizler ne zaman yatacağımız, ne zaman kalkacağımız, ne zaman çalışacağımız belli olmadığı için biz Müslümanlar maalesef Peygamberimizin bu prensibini uygulamadığımız için her konuda geri kalıyoruz. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in bu disiplinli, programlı örnek hayatına kendimizi uydursak ilimde de ilerleriz, teknikte de ilerleriz, ibadette de, zikirde de, fikirde de ilerleriz. Çünkü Efendimiz buyuruyor ki bir gün var, bir gün yok. Bu iyi değildir diyor, ibadette bile olsa. Afdalül ibadeti edvemuha ve inkalle. Programlı, devamlı. Ne kadar yapabileceksin? 2 rekat teheccüd kılabileceksin. Her gün 2 rekat kılmalı. Bir gün kalkıyor 10 rekat kılıyor, ertesi gün yok. Bu iyi değil. Programa alıştırıyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Zaten namaz günde 5 vakit, belli vakitlerde hayya alel salah, hayya alel felah çağırıyorlar. Biz camiye gidiyoruz. Bu da bizi programa, disipline alıştırmaktır. Ayrıca camide saf halinde namaz kılmak, hiç girintisiz çıkıntısız, omuzlar birbirine değerekten aynı anda rükuya gitmemiz, aynı anda secdeye gitmemiz ve secdeden kalkmamız ki Peygamberimiz imamla beraber yatıp kalkmayanlara çok ağır laflar ediyor. Başı eşek başı gibi haşrolunur diyor. Yani mantıksız, aptal demek istiyor. Eşeğin aklı yok. Yani kızıyor onlara, disiplin öğretiyor. İslam disiplin, program dinidir. Peygamberimizin hayatı buna örnektir. Bizler çalışma saatimiz belli olmalı. Misafir kabul saatimiz belli olmalı. Özel hayatımızda neler yapacak belli olmalı. Böyle bir program ve disiplin içerisinde yaşamalıyız. Gelişi güzel yaşamak yok İslam'da. Mutlaka ya Kur'an'ın ya Resulullah'ın sünnetine uygun olarak yaşamak var. Her konuda Kur'an'a uyacağız. Kur'an'ın emri üzere Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme uyacağız. Disiplinli, programlı, ne yaptığımızı bilerekten iş yapacağız. Bilinçli bir hayat süreceğiz. Efendimizin bize öğrettiği budur. Buna göre davranışlarımıza yön vermeliyiz. Güzel Peygamberimize uymalıyız. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın aziz seyirciler.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.